Yürüyüşümüz bitti. Artık Bahçeköy'e giriyoruz. Yavaş yavaş ceviz. Çok da güzel.
Gel yere düşenler var.
Ceviz topluyorlar. Arkadaşlarımız. Cevizler olmuş. Biraz dolambaçlı bir yürüyüş yaptık. Şelaleleri bulacağız diye. Fakat iyi yürüdük. Yorulduk biraz. Arkadaşlarımız yoruldular. Ama keyifli bir yürüyüş oldu. Erken de bitirdik. Şimdi Bahçeköy'e giriyoruz. Toparlanacağız. Sonra kahvede çayımızı içeceğiz. Dönüş yoluna geçeceğiz. Bu arada Bahçeköy'deki evler çok güzel. Şirin evler var. Gördüğünüz gibi burada gözleme, çiğ börek satış yerleri var. Yoğurt çok var. İleride Trakya'nın denize girilecek yerlerinden Kıyıköy var bu yol üstünde. O yüzden burada yemek yenilecek yer çok fazla. Çamköylü. Evet. Yol Kıyıköy'e devam ediyor. Bizim yürüyüşümüz burada bitti. Şimdi günü toparlarsak saat beş buçukta Kartal'dan yola çıktık. sekiz buçukta Bahçeköy'deydik. Bakkaldan alışverişimizi yaptık kahvaltı için. Zeytin, peynir aldık. Domates, salatalık maalesef bulamadık. Hiçbir yer açık değildi. Zaten bir yer satı-, satıyormuş. Aslında Bahçeköy deyince zannediyorsunuz ki sebze, meyve bol her yerde satılıyor. Maalesef böyle bir yer bulamadık. Bahçeköy, Kıyıköy yolu üstünde olduğu için gözlemeydi, köfteydi, alabalık gibi yemek yiyece-, yiyebileceğiniz yerler çok fazla var. Hatta bir iki tane de pansiyon var.
Bunun dışında manav gibi bir yer yok. Neyse, sonuçta biz bakkaldan zeytinimizi, peynirimizi aldık. Kahvede kahvaltımızı yaptık. Bu arada güzel insanlarımız da var. beş dakika sonra garson kahvaltı sırasında elinde bir domates tabağıyla geldi. Domates sorduğumuz bakkal evinden topladığı domatesleri bahçesinden kesiyor, bize gönderiyor. Buradan kendisine tekrar kocaman bir teşekkür yolluyoruz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra giyinip toparlanıp köyden çıkıp yürüyüşe başladık. Burada değişik şelaleler var. Papaz Deresi şelaleleri diyorlar. Bunları görmek amacıyla ormana daldık. İlk önce Büyük Şelale denilen bir şelale var. Onu gördük. Önünde ve arkasında birer tane göleti var. Biz ön tarafından suyun döküldüğü yerden girdik gölete. Burada bayağı bir kaldık. Fotoğraf çektik, serinledik. Ondan sonra tekrar ormana dalıp diğer şelaleye gittik. Burada da kısa bir mola verdik. Arkasından dere yatağından yürüyerek bir üçüncü şelaleye gittik. Aslında buralarda çok fazla şelaleler var dere yatakları üstünde. Yalnız bölge biraz inişli çıkışlı olduğu için insanı yorabiliyor. Fakat yorulduğunuza değiyor. Gerçekten çok güzel şelaleler. Su tertemiz. Çevrede çok fazla insan gelmediğinden dolayı sanırım herhangi bir kirlilik falan yok. Sonuçta saat beş buçuk altı civarında biz yürüyüşümüzü bitirdik. altı saat on altı dakikada on üç nokta yetmiş sekiz kilometre yapmışız. Biraz keyif yapmamızdan, biraz da arazinin çok fazla iniş çıkışlı olmasından dolayı hızlı yürümedik. Zaten tempoda yapmayı düşünmüyorduk. Maksat keyif al- alabilmek. Yürüyüş sonunda hadi dedik burada karnımızı doyuralım. Alabalık köfte yiyebileceğiniz her şey var. Fiyatlar da çok uygun. Orada karnımızı doyurduk. Bu arada köylülerle sohbet etmeyi de ihmal etmedik. Köyün kuruluşunu dinledik. Köyün geçirdiği bir sel felaketi var. Onu dinledik. Yeni arkadaşlar, dostlar edindik ve dönüş yoluna geçtik. Artık bir dahaki sefer hangi köyde oluruz, nerede oluruz, nerelere gideriz, kimlerle tanışırız bilmiyoruz. Bunlar güzel sürprizler oluyor. Şimdilik hoşça kalın. Başka yürüyüşlerde görüşmek üzere.